Kral sabahtan yumurta alacağım diye çıktı. Videoyu izleyenler vardır. Şimdi bak. Şuraya saklanmış. Diyor ki bana yağmur da yağıyor, ben nasıl yumurta alacağım? Aa bak burada şimdi. Çöp de var diyor. Çöpe attım. Bak. Şimdi kral yumurta iptal. Niye iptal? Yağmurda gidemezmiş. Aslında biz biraz yürüyüş yapsın diye ben onu git dedim. Neyse. Kral yine yumurtayı bize kilitledin. Hadi bakalım. Yine kilitledin bana yumurtayı. Ah kral ah. Ah kral vallahi şimdi anama ne hesap vereceksin?
He?
Anama ne diyeceksin? Anama ne diyeceksin anama? Sen yumurtaya gönder onu. Ne diyeceksin?
Ne diyeceğim? Yağmur yağdı.
Ha.
Süleyman yarın alırım dedi.
Tamam. Süleyman da alır. Süleyman aklı bir karış havada. Bakalım alabilecek mi? Hadi bakalım kral. Bu Süleyman daha nereye gitsin? Süleyman daha nereye gitsin abi? Yumurtayı al, çöreği al, onu al, bunu al, şunu al. Maşallah, maşallah. Bu sanki mahsus gibi böyle merdivene dayana da mahsus yapıyormuşsun gibi geldi bana.
He?
Maşallah diyorum, çok güzel çıkıyorsun hadi. Çok iyi çıkıyorsun. Hay maşallah, hay maşallah. Kralım benim, adamın ham maddesi ya. Hanımından korkan ayağa kalkmış demiş, adamın bir tanesi kalkamamış. Niye kalkmadın sen demişler. Yahu demiş, hanımı duyunca ayağımın feri kesiliyor demiş. Allah'ım, Allah'ım karıdan korkanlara ya Rabbi sen sabır ver. Allah'ım onlara dayanma gücü ver. Bak ilk önce ayakkabı çıkarıyor. Ya bir giysin eve. Tüh tüh tüh. Bizimki telefonla konuşuyor yine. Çok
Sinek sinek yağıyor.
çok kar yağıyor adam. Adamı sen niye gönderiyorsun bu karlı havada?
Ben mi yolladım?
He?
Ben mi yolladım?
Bu
Şimdi sen yayın yapıyor, konuşmuyor, sana öpüyorum seni.
sen bu havada bu adamın eline bir poşet vermişsin. Ya bu adam kaysa ne olacak?
Görmedim bile onu.
He?
Ben karışmadım bir şey. Senin ha burada konuşulan laftan başka ben karışmadım. Vallahi karışmadım.
Görmedim bile onu. Bırak yalan.
Kim yalan? Bak adam horul horul ötüyor.
Görmedim ben onu. Görmedim.
Kimi?
Ben giderken görmedim bile onu diyor.
Onun haberi yok gittiğimde.
Sen üstünü başını değiştirmişsin sanki.
Ben buradayken kazak ıslak diye değiştirdim ya manyak çocuk ya. Vallahi billah kazak ıslak diye. Kollarım ıslandı yemek yapar.
2 dakika evden geç.
Bak ağzına da fırındakini unuttum.
Lafı da değiştirme de vere vere.
Vallahi billahi gittim ben.
A a a a a a a a Aganigi naganigi.
Vallahi billahi bir şey yok. Ben onu düşünmüyorum ben. Ağzına hasta yandım kaç sene ya. Ay kokuyor vallahi.
Ay kokuyor vallahi, yanmış kız. Kız fırında da ne böyle. Zaten siz fırına bence ocağa fırına vermişsiniz de başka türlü vermişsiniz. Hı? Ah siz ocakçılar. Fırın.
Vallahi billah yoktu bir şey, onu düşünmüyorum ben manyak.
Arkadaş fırına hani ocağa verdiniz diyorsunuz ya. Aa, fırındaki ocak bu işte. <laughs> Patatesler yapılmış, tavuklar yapılmış, üstündeki urbala değişilmiş.
Yok bir şey yok. Lan sen varken dövüştürdüm ya, sen varken.
Bugün cuma günü değil aslında da neden böyle?
Senin kafa çalışmıyor, sen varken dövüştürdüm ya.
Sen kafasız mıyım ben? Anacığımın, babacığımın, küçücüksün.
Sana ne dedim ben?
Deli.
Kazak ıslandı, kollarım üşüyor dedim.
Tamam, tamam anladım anneciğim, şaka diyorsun tabii ki de. Siz fındık kırma zamanı geçmiş.
Sıcağına şey için.
Siz bugün aganigi naganigi maganigi maganigi. Evet kral. Kral yarın ben alacağım. Tamam yumurta ben alacağım. Sen çıkma.
Söz verme.
Söz gözünü seveyim. Kaç koli alayım? 10, 9 koli alayım.
9 kilo al.
Kaç?
9 kilo.
9 koli. Anne alayım mı 9 koli?
Ya oğlum ne olursun yalan şunun lafını dokuz golü ne ya?
Kız bu niye 9 diyor her şeye? He?
Bilmiyorum.
Var mı? Bunun bir sebebi var mı anne? 9 kere siz ne yaptınız?
Bilmiyorum.
Bir şey mi 9? Yani bu 9 ne? Herhalde bir şeyde 9 değildir. İmkansız gibi bir şey. He anneciğim? Anneciğim bak sesim ya. Yırtayım mı kendimi, ne yapayım? Soru soruyorsun sana 9.
Ne oldu, ne yaptın? Yaptın mı iş, bitti mi işin?
Bitti.
Ha.
Şey aldım işte.
Para dedim.
He?
Ya, hadi at yine.
Eteğini satar.
Ne yapacaksın atıp da?
At yine.
Ne yapacaksın?
At.
Alabilecek misin?
At hadi. Kapanın elinde kim ne kadar kaparsa.
Efendim?
Kapanın elindeki tamam.
Bir. O kadar yaklaşma. Hayır oturacaksın, öyle olmaz.
<laughs> Kalkamıyor o zaman.
Otur. Otur.
Hadi.
1, 2, 3.
Kaptı bile.
Git. Al.
Kaptı bile.
140 lirayı ne?
96 milyar.
Vallahi yalan. Bir de milleti de kandırıyor.
Daha TikTok'ta toplanan.
Tüh millet. Vallahi billahi herkes havaya bakıyor.
TikTok'ta para mı toplanıyor?
Lan ne parası toplanması gerizekalı. Para çekti başka yere para gönderecek.
He?
Hayır.
Tüh.
Tüh.
Yüzü karası nasıl işte lan yüzü karası.
TikTok'ta para mı toplanıyormuş?
96 milyar.
96 milyar mı? Ananı avradını 96 milyar. Nerede kazanmışım ben bunu?
He?
Nerede kazanmışım?
TikTok'ta kazanmış.
Kazanmışım. Kim diyor sana bunu?
Kağıt söylüyor.
Hangi kağıt?
O kağıt olmasa alamıyor.
Kim diyor sana bunu?
Ağustos diyor.
Ne diyor kız bu?
Lan birisi de esas sanacak bak gerizekalıyı.
Kapamadı. Hadi şimdi seninle yarışalım mı?
He?
Hangimiz yakalarsa. Sen var mısın? Annemle yaptığım gibi yarışı seninle yapayım mı?
Ne?
Yarışı.
Ne?
Yarışalım mı seninle? Hangimiz kaparsa. Annemle yaptık ya, seninle de yapalım mı?
Benimle mi?
Ha.
Ha gidiyoruz markete.
Benimle yapma, yanlış yaparsın.
Gidemem şimdi. Niye?
Yanlış yaparsın.
Sebep?
Ben hepsini kaparım.
Vallahi mı?
Ya.
Hadi. Hadi.
Kaparım. Kaparım vermem de.
Ha, vay be. Sen hırçınsın, vermezsin.
Paranın yüzü sıcaktır.
Para için herkes satılır mı?
Paranın yüzü sıcaktır.
Para için satılır mı herkes?
Ben oraya sana çorap aldım kuzum bir ton.
Ha?
Nerede?
Niye o şeyin içinde?
Vallahi göremedim çorap morap. Ben de kötü kötü çorap. Demek öyle diyorsun ha kral. Az kızsana anneciğim.
Murat'ın oradaki adam satıyor mu?
Ne satıyor?
Çöp torbası.
Ne yapacaksın çöp torbasını?
Oğlum az kaldı, ben geçen sene şeyden aldım mı BİM'den.
Ha.
Ben şuradan aldım çorap, çorap.
Çok çok çok.
Neydi onun adı diyemedim de.
500 liraya çıkmış şimdi.
Gümüş marketten ya.
500 liraymış.
Ne diyorsun buna şimdi? Buna ne dersin sen? He? Bizi dünyaya rezil edecek. He? Ne yaparım ben?
Ben desem suç yaparsın. Benim ağzımdan çıkan suç oluyor.
Ben ne yaparım?
Ben bir şey demiyorum.
Sen bildik konuşuyorsun. Sen akıllısın. Sen bugün okusaydın kaymakam olacak kadındın. Sana kaymakam hanım derlerdi. Bak sesim çıkmıyor bak. Parasızlıktan sesim çıkmıyor. Para olsa sesim çıkar.
Ya git şuradan.
He. Şimdi dişçi aradı. Yarın iptalmiş, gelmeyin diyor.
Bir hafta sonra yattı. Bir hafta sonra gelin diyor. Ben dedim ablam dedim yani biz dedim gelmek zorundayız.
Ya İsa'yla gırgır mı geçiyorsunuz siz ya?
Dedim insanlar gırgır mı geçiyorsunuz siz dedim.
Allah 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 ya.
Allah Allah dedim ya. Ya bu dedim olmaz dedim. Kadın dedim o kadar ekmek yaptı dedim.
Ağzım acıyor benim ya, ben neyin nesi bir telefon şey mi çekiyor da film mi çekiyor ne yapıyor bak diyeyim bir kere ben ya.
Yapacak da ağzım acı oluyor konuşamıyoruz dedim. Ya gördün mü beni nasıl hayır Allah'ım dişimi damağımı kıracağım saçımı çökeceğim. Şaka dedim. Yarın sabah kahvaltı oraya gidiyoruz. Ben dedim ki sabah kahvaltıya geliyorsa inanmadılar. 10'da oradayız. Ben de zaten saat 9 gibi falan gelirim. Tık tık üstümüz bir değiştir. Çık, janti giyiniriz. Oraya gireriz. Sen de çok güzel elbise giy. Baştan aşağı kadar.
Ben elbisem de bu her şey benim. Hayır.
Böyle gidemeyiz oraya. Dişçiye böyle gidemeyiz.
Hayır hayır hayır. Kimsenin şeyini şey.
Gürkan Bey demiş böyle gelmesin demiş.
Adı Gökhan mı onun?
Gürkan.
Hmm.
Gürkan böyle gelmesin demiş.
Mehmet Ahmet bir şey yapın Mehmet.
Ne demiş öyle köylü karısı gibi demiş.
Ben köylüyüm.
Gelsin demiş hanımefendi o.
Ben köyümden memnunum.
First lady sen dedi kralın karısı diyorsun dedi. Nerede dedi kral elbisesi nerede dedi. Tamam hocam dedim bir dahaki sefer söz dedim getireceğim.
Boşuna hepsi boşuna.
O yüzden sen bir dahaki gelişine lütfen bunu yapma. Seni seviyorum. Kendine çok iyi davran. Allah'ım yar ve yardımcı olsun.
Var yat böyle yat.
Mutluluğun daim huzurun bol olsun. Ama beni çok kırdı. Beni çok kırdı. Dur ondan. Murat demese nereden anlayacak anne?
Esas ya o bu numarasına bakıyordu.
Ya ne numarası? Numarada bir şey.
Murat demedi numarasına bakıyordu.
Numarada bir şey yazmıyor. Yabancı yazıyor zaten.
Ha esas mı 90
Ya yok 90 milyar. 90 milyar nerede? TikTok'tan para mı kazandım ben? Ne parasından bahsediyorsunuz siz ya? TikTok'ta yayın mı yapıyoruz biz sanki?
Herif para şeyden rapordan 9 milyar para almış bak sana diyor ki 90 milyar diyor.
Çünkü sen devlet sana rapor parası veriyor. Çalışsan bu kadar para diyor. Çalışmasan bu kadar para. Neyse ben şimdi anlatsam da çenem yoruluyor. Anlatamıyorum size. Ama kalbimi çok kırdın. Bak ben seni rahat ol değil mi?
Rahat ol, rahat, rahat ol.
Ha.
Vücudun şey olmasın.
Değil mi? Bak.
İncilmesin.
Ne demek istiyorsun şimdi?
Ama boş şunun laması.
He?
Kar yağıyor lapa lapa deyince ben de esas sandım. Şu duvara bakın bir yerden bir damla kar akıyor sandım.
Kar geliyor, kar geliyor. Bu Pendik'te kar yağıyordu. Merkezde kar geliyor.
Lan ben diyeyim ki bu Allah'ın buranın Allah'a ayrı mı küçük yeri?
Ama senin yüzünden. Sen nur saçıyorsun buraya.
Tüh.
Sıcaklık saçtıcı.
Nur satsan kar yağar. Allah daha çok kısmetli şeyler.
Allah'ım ne olursun. Kar yağsın, kar yağsın, kar yağsın, kar yağsın. Böyle prensesler yağsın. Neyse ben bir şey söyleyeceğim de olmayacak. Allah'a emanet ol.
Allah'ını peygamberini seversen söyle.
Allah'ım o zaman söyleyeyim mi?
Söyle.
Allah'ım ne olsun Anastasyalar yağsın.
Zikrin neyse aklın fikrin oymuş. Anladın mı? Senin zikrinde, aklında, fikrinde şeytanlık var. Kimin tohumusun sen?
Kimin?
Sağır Ahmet'in tohumu olduğun ki olabilir mi?
Babama laf söylersen bunu seni içeri atarlar. Babama laf söylediğin sürece seni içeri atarlar.
Atsınlara bakayım. Atsalara bakayım. Atsalara.
Babam sen var ya bir şey söyleyeyim.
Ha.
Babam olmasa sen burada hiç kimse almazdı seni. Hiç kimse evlenmezdi.
Kim?
Köyde köyde kalırdın ki sana.
80 elim öperdi, 80'i. Yaptığım iniyordu, güzelliğim vardı, şeyim vardı. Git lan!
13 yaşında ne yaptın yine? Yaptı 13 yaşında yemek mi yapıyordun sen?
Allah billah yapıyordum.
Nerede yapıyordun?
Yemeğimi.
He?
Her şeyimi yapıyordum.
Bak yandan da çektim. Bak soldan da çektim.
Eyvah eyvah eyvah.
Bak her yerden çektim, insansın. Seni seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi ben yatar kral.
Karnın acısa ucusa uyumaz.
Kral kendine iyi bak. Ben yatar.
Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz.
Ana, sen şey yersen bir kaşık şey
Ana. Çok çektik çektik. Anam kız bir yanıyor ya kız yanıyor kız bu yemek yanıyor kız.
Ya bak.
Bakın yemeği de yaptı ha. Vallahi adam kadının her yaptığı yeniliyor. Ben de ocağa diyorum fırına verdik deyince bunlar ocağa fırına verdik. Ay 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 aklımda kötü şeyler var benim aklımda. Neyse ablam görüşürüz, kendinize iyi bakın. Rahat olun, ben uyuyorum. Biraz derin uyurum da duymam sesleri.
Kendime bir çorba pişireceğim gidip de.
Hadi Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz canlarım, canımın içleri, ballarım, ballı lokmalarım. Hayırlı akşamlar, akşamı çok güzel olsun. Hemen şurada bakın şu pijamamda, şu üstümde. Neyse hayırlı akşamlar diliyorum herkese.
Çorba pişireyim de akşam hazırla.
Akşamı çok güzel olsun. Ne çorbası pişireceksin peki?
Şehriye çorbasını seviyorum.
Ya şehriye dün yedik ya.
Hani mercimek şey,
Ya bir tarhana olsa da yesek ya.
tarhanayı da yemiyor.
Ya tarhana.
Tarhana yedim diye iki gün laf etti.
Ben tarhana sabah yemiyorum bak.
Ben başka şey yemiyorum.
Bak tarhana.
Kendime yapıyorum ben.
Bak ben tarhanayı sabah yemem. Sabah tarhana çorbası mı içiliyor ya?
Şimdi şey çorbası.
Bak şifa olur, sesimize şifa olur.
Bırak sen başka şey.
Ya aynaya mı vurayım? Vurayım mı buraya? Vurayım bir kere buraya. Vurayım mı buraya? Bir aynaya vurayım mı?
Vallahi kafaya vurunca bayacaksın ya.
Neyse Allah'a emanet olun, görüşürüz.